Aşağıda dikdörtgen biçimindeki 4 özdeş kağıdın bir birimlik kısımları çakıştırılarak yerleştirildiği dikdörtgen biçimindeki zemin gösterilmiştir. Kağıtların kısa ve uzun kenar uzunlukları yukarıda gösterilmiştir. Bir birimlerinin çakıştığını söylüyor soruda. Şurası bir birimse eğer 2x artı 5'ten 1'i çıkarttık. Demek ki buraya 2x artı 4 kaldı. Yine burası bir birimse 2x artı 5 de uzunluk. 2x artı 4. Burası bir birimse toplam uzunluk 2x artı 5'ti. Burası da 2x artı 4 olmuş olacak. Bize bu zeminin kaç birim kare olduğunu, daha doğrusu birim kare cinsinden verilen cebirsel ifadedeki sabit terimin ne olduğunu sormuş. Bakalım. Şimdi uzun kenarda 2x artı 5 var. 2x artı 4, 2x artı 4, 2x artı 4. Toplamda 8x artı 4, 4, 4, 12, 5 daha 17. Yani bu zeminin, dikdörtgen şeklindeki bu zeminin uzun kenarı 8x artı 17. Gelelim buraya. Şimdi kısa kenar x artı 2, x artı 2, x artı 2, x artı 2. Yani şurası ne olmuş olacak? 4 tane x artı 2. 4x artı 8 olmuş oluyor. Bu uzun kısa kenar. 8x artı 17 ile 4x artı 8'i çarptığımız zaman dikdörtgenimizin alanını bulmuş olacağız. 8x artı 17 ile 4x artı 8. 32x kare. 8x ile 8'i çarpıyoruz, artı 64x. 17 ile 4'ü çarpıyoruz, artı 68x. 17 ile 8'i çarpıyoruz. 80, 56, 136. 32x kare artı 132x artı 136. Bize buradaki sabit terim sorulmuş. Bu da C seçeneği.